Basketbolla bir geçmişim vardı. Ee, Daha önce dile getirmiştim ufak çapta. Ee, Çok emindim alacağımızdan, iyi işler yapacağımdan. Elimden geleni de yaptım. Çok da eğlendim, eğlenerek yaptım. Çok güzel bir oyun oldu. Ben çok memnun kaldım.
Nasıl yendin herkesi otuz dört saniyeyle? Sen daha da tutardın.
Daha da tutardım. Bence herkes bunun farkında. <laughs> Ama talihsizlik oldu diyelim. Burada umarım ki başka bir fırsatta kişisel rekorumu çok çok daha katlamak istiyorum.
Kaç yaparsın sence? Zorlasan?
Yani bir dakikayı her türlü geçerim. Yani bu bir rekor değil tabii ki de ama dışarıda zaten iki dakikaları görüyordum yani suyun dışında. Ee, bir dakikayı zorlardım. Ben herkes çıktı diye çıktım zaten. Baktım bağırışlar kopuyor. Dedim bari ben de çıkayım yani bir olay var kaçırıyorum. O yüzden çıktım. <laughs>
Süper. Sana geliyorum. Hiç nefesini tutmayan arkadaşım. Batuhan'cığım. Ne oldu öyle ya? Hemen çıkıverdin zınk diye. Çok iddialıydın.
Ben tutardım da. Nefesim yetmedi.
İşte bu oluyor ya zaten. <laughs> Ne?
Aynen, çok garip.
Nefesin yetmiyor ya.
Su çok soğuktu ya. Bütün nefesimi aldı. Bütün göbeğimi toplamışım hepsini. Vermişim demek ki. <laughs> Ben de hatırlayamıyorum. Ama bir beyaz ışık gördüm.
Canım benim.
Sonra yanımdaki çıktı. Sonuncu olmayayım diye ben de fırlayıverdim hemen.
Aynen, önce şey çıktı.
Kim o? Bünyamin, Bünyamin şurada.
Şey, şey, Bünyamin değil ya.
Bünyamin. Bünyamin diyor, Bünyamin.
Benim kafa karıştı. Bünyamin çıktı. Hepsini karıştırdı.
Benim dikkatimi dağıttı.
Aynen, sen hemen ondan sonra çıktın.
Çünkü Bünyamin abi yani. Dik- Hani şey enerjimi aldı oradan benim. Nefesi de almış.
Daha çok gaza gelmen gerekmiyor muydu? Bünyamin çıktı, ben çıkmayacağım.
Sonuç olarak yüzle bakıyoruz. Ben dedim yalnız bırakmayayım. <laughs> Bundan sonra da yarışmalar var zaten.
Bak gel. Nisa. Nisa Nurcuğum. Canım benim ya, kız öldü öldü dirildi. Ne oldu kız sana, anlat azıcık.
Ya ben zaten çok e, denize giren bir insan değilim. E, karacansı bir insan diyebiliriz yani. Ama işte bir sıkıntı yaşadım. Yine de elimden geleni yaptım. Yani
Neler yaşadın orada, biraz anlatır mısın?
böyle e, atladım. Nefesimi böyle tutamadım. Sonra su aldım. Ondan sonra çıkıyorum, bakıyorum hala su var. Neden su var falan. Ondan sonra zıplayayım dedim. Çıkayım bir. Çıkamadım. Hala su var zannediyorum her yerde. Sonra zaten bilincim gitti. Evet, partnerim beni kurtardı.
Güzel kurtardım. Aynen.
Çok güzel kurtarmış.
Evet.
Kendini kurtaramıyor başkasına.
Bayağı iyi gördünüz mü? Yapacak bir şey yok.
Ben onun kurtardığının bile farkında değildim. Ben böyle o kadar bilincim gitti ki benim tutulduğumun falan farkında değilim. Olsun ama daha önümüzde yarışlar var. Zaten burada e, sadece savunma yaparak bile e, bazı insanların ağladığını gördüm. E, çirkef diyenler oldu. Çirkeflikle de kazanıyorum.
E, ağlamaya devam edebilirler.
Geçmiş olsun sana. Hiç çirkefliğinden ödün vermiyorsun hala. Geçmiş olsun diliyorum. Gidelim başka yerlere. Ne diyeceksin? Söyle.
Herkese merhem olabiliyoruz da bir tek kendimize merhem olamıyoruz be. Ver kurumuş boğazımı ver.
İlk oyundan şey yaptı. Hadi ikincisi böyle.
Şöyle söyleyeyim. Eee, kendisinden çok bahsetti ama beni tanımıyor herhalde. Bence biraz daha benim hakkımda bilgi edinmesini e, öneririm ona. Ve e, yarışma boyunca sürekli hani beni izlediğini gördüm ve çıktığımda böyle çok iyisin işte güzel falan ama hani bakışlar hep şey şekildeydi yani hani böyle bir süzmelik, sanki biraz kıskançlık sezdim. Başlarda iyiydim evet, yani o e, toplu basketbol oyunumuzda. Ama sonrasında biraz motivasyon işte ayağımız kaydı falan. E, sonlara doğru çok iyi olamadım. O şekilde ama e, dediğim gibi ben buraya herkes gibi kazanmaya geldim ama sadece bir kişi kazanacak. O da ben olacağım.
Altın kolyeni takmamışsın bu sefer. Dönüyorum. Anlat.
Evet, anlatayım.
Anlatasın var.
Evet, anlatasım var ya. Güzel bir oyun geçirmedik açıkçası bugün. Ama eee, tabii ki de bu demek değil ki yarışmadan koptuk anlamına gelmiyor. Şey yapanlar oluyor genellikle, eee, bir tık çirkefliğe kaçanlar oluyor suyun. Artık bilemeyeceğim. Eee, onlar, onlar da zaten şöyle söyleyeyim. Suyun altında gayet güzel çekiştirirken bir anda üstüne duramaz oldular. Buradan da eee, böyle prime gerek yok.
Sana geliyor laflar galiba.
Hiç, hiç yok, oraya gitmiyor. Mehmet'e gitmiyor. Yani hani suyun üstünde duramamaya falan böyle başladılar. Böyle prim yapmaya gerek yok hiçbir zaman.
Ezgi, Ezgi suyun altından oynayan Ezgi. Full eller kollar böyle.
Ya sen bir karışma ya bizim röportajımıza.
El, aynı takımız oğlum. Aynı takımdaydık ama.
Konuş konuş.
Konuşuyorum lan. Ezgi var ya, eli kolu ahtapot gibi. Ahtapot gibi suyun altına.
Ne yapıyor?
Bir tek Ezgi değildi o. Bir tek Ezgi değildi o. Ben anlayan anladı. İzleyenler kesin bunu anlayacaktır zaten.
Eyeliner'ın çıkmamış Eda'cığım. Nisanur'un çıktı ama gördün mü?
Evet. <laughs> Evet, onun bayağı çıktı.
Bayağı çıkmamış senin, bravo valla.
Hem eyelinerım çıkmadı hem kazandık. Güzel. Evet.
Yapmadı. Çok doğal değil mi? Hiçbir şey. Gerçekten mi? İnanamıyorum. Biz atlamadık.
Asıl, asıl sen yormanın, rakibin suya indi indi.
Ya bırak Allah aşkına.
Nasıldım ama?
Gittin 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 oturdun atladın.
Bak en büyük iki fobim var. Birisi de buydu. Yani hala iyiyim burada oturduğum için. O kadar korkuyorum. Ben herhalde dedim panik atak <laughs> falan geçirip bayılırım yani. O kadar korkuyorum. Ben zaten yarışmanın başından beri sürekli havuz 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 dediğim için hepsinin artık beynine işlemişti o.
Sinsirellaların yanında iyi insanlar da var burada.
Bu kız havuzda ne yapacak? O yüzden tekrar teşekkür ediyorum hepsine.
Hepinize tekrardan başarılar diliyorum diğer oyunlar için. Görüşürüz, öpüyorum. Bye bye.